Herkese merhaba, ben Hale Şahin. Aslan burçları ve güneş gözlüğü seçimleriyle ilgili tiyolarından bahsedeceğiz. Kendilerini bir adım önde gösterecek iddialı ve keyifli modellerden yana her durumda onun karizmasına eşlik edebilecek ve onu güçlü gösterebilecek. Herkese merhaba, ben Hale Şahin. Bu videomuzda aslan burçları ve güneş gözlüğü seçimleriyle ilgili tiyolarından bahsedeceğiz. Aslan burçları astrolojinin en iddialı, en özgüvenli burçları. Aksesuar seçimlerinde de bu iddiayı ön plana çıkarmaktan çekinmeyeceklerdir. Aslanlar yüksek enerjilerini ve gösterişli görünümlerini ortaya koymak için iddialı seçimler yapmayı çok seviyorlar. Günlük yaşamlarında da hayatları oldukça yüksek bir enerjiyle devam ediyor. Sabit nitelikte bir burç olduğu için aslan için kendini güvende hissetmesi çok önemli. Bunu aksesuar seçimlerinde de kaliteden yana, seçimlerini kaliteden yana yaparak göstermeye çalışıyor. Aslan burçları bulunduğu ortamda lider özelliklerini gösterebilir, yönetici vasfıyla herkese etkisi altına alabilir. Bu nedenle güneş gözlükleri seçimine baktığımız zaman da aslanlar için kendilerini parlatacak aksesuarlarıyla, markasıyla kendini bir adım daha önde hissettirecek iddialı seçimler yapabileceğini görüyoruz. Özellikle aslan burçları için güneş gözlüklerine bakarsak eğer, marka gözlükler tabii ki ilk etapta seçenekleri arasında ilk sıraya yerleşecek. Özellikle Prada'nın bu altın çerçeveli gözlükleri aslan burçları için girer girmez bulundukları ortamda dikkat çekmelerini sağlayabilir. Aslan ne kadar çok dikkat çekerse kendini o kadar iyi hisseder, o kadar özgüvenli hisseder. Bu yüzden güneş gözlüğü seçimlerinde de kendilerini bir adım önde gösterecek iddialı ve keyifli modellerden yana seçimlerini yapabilirler. Erkek aslan burçları için özellikle güçlü gözükmelerini sağlayacak, karizmatik gözükmelerini sağlayacak modellere doğru seçim yapabilirler. Armani Exchange'in bu köprülü modeliyle birlikte aslan burcu erkekleri girdikleri ortamlarda karizmatik görünüşleriyle bir anda bir adım önde hissedecekler ve aynalı çerçeveyle tabii ki dikkatleri karizmasıyla üstüne çekip kendini daha güvende hissedecek diyebiliriz. Aslan burçları için bir sonraki modelimiz Ray-Ban'in çift köprülü polarize modelinden. Bu model aslan burçlarının özgüvenli yapısını ortaya çıkaracak. Aynı zamanda keyifli bir model. Şık ve kaliteli görünümlerine bir artı sağlayacak. Kendilerini bu modeli, bu gözlüğü kullandıklarında da girdikleri ortamlarda oldukça özgüvenli ve neşeli bir şekilde ortaya koyabilecekler. Aslan sabit bir burç olduğu için kullandığı modellerin de dayanıklılığı çok önemli olacaktır. O yüzden her durumda onun karizmasına eşlik edebilecek ve onu güçlü gösterebilecek modeller Aslan burcu için çok önemli. Aslan burcumuz için bir sonraki seçeneğimiz Inesta'nın bu siyah çerçeveli gözlükleri.
Aslan tabii ki görünür olmayı çok seviyor, ön planda olmayı çok seviyor ve bu nedenle de bu siyah çerçevelerle giydiği kıyafetlerde ciddiyetini ortaya koyabilir. Kendini göstermek için siyah çerçevelerin arkasında karizmatik bir görünüm elde edebilir. Tabii ki kullanışlı olması en önemli tercihlerden bir tanesi. Aslan Burcu her durumda ön planda olmalı, kendini göstermeli ve bu gözlüklerle de iddiasını ortaya koyup gerçekten keyifli bir seçim yapabilir. Aslan burçları için seçtiğimiz gözlükler bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve güneş gözlükleriyle ilgili kendi yorumlarınızı da aşağıya bırakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.